Наши специалисты работают в Бушере. 250 человек, и еще командированные. Общая численность может достигать 600. И мы не уходим. Разве это не поддержка? Ну, за другой поддержкой к нам İran и не обращался.
Savaş İran'ın kapısını çaldığında gözler hemen müttefiklerine çevrildi. Yıllardır stratejik ortaklık vurgusu yapan dostlardan, özellikle de Rusya'dan bir adım bekleniyordu. Ama Kremlin'den gelen yanıt Tahran'daki beklentileri karşılamaktan uzaktı. Putin, İran'ın beklediği askeri desteğe değil, Buşehir nükleer santralinde görev yapan Rus teknisyenlere dikkati çekti. Sırtını dayadığın dostlar savaş kapına dayandığında nerede? İran'ın başkenti Tahran'daki hükümet binalarında işte buna benzer cümleler tekrarlanıp duruyor. Ülke geçtiğimiz günlerde kendini doğrudan bir savaşın içinde buldu. İsrail'in hava saldırıları, Amerikan bombardımanları ve nükleer altyapının hedef alınmasıyla başlayan süreç, ülke tarihinin en büyük dış tehdidine dönüştü. Ama bugünlerde dikkati çeken İran'ın savaş sahasında resmen yapayalnız kalması oldu. Ne vekil güçleri ne de stratejik ortakları gereken desteği verdi. Özellikle iki büyük güç Rusya ve Çin bu savaşta ya sessiz kaldı ya da ihtiyatlı açıklamalarla yetindi. Fakat İran, Rusya savaşırken sadece lafzi olarak dostluk göstermemişti. Ukrayna Savaşı'nda Moskova'ya binlerce Şahit tipi kamikaze drone göndermiş, Batı'nın yaptırımlarına meydan okuyarak lojistik ve teknik destek sağlamıştı. Yani Rusya cephede zorlanırken İran yardımına koşmuştu. Ama şimdi roller değişti ve Moskova derin bir sessizliğe daldı. Peki bu sırada dünya liderliğine oynayan Çin ne yaptı? İran'a askeri bir yardım sinyali bile vermedi. Bu sebeple Tahran'da yükselen bazı sesler de yaşanmakta olan yalnızlığın altını çizmeye başladı. İran kamuoyunda Çin ve Rusya'nın dostluk söylemlerinin sahada karşılık bulmadığı, bu ülkelerin Tahran'la olan ilişkilerinde asıl önceliklerinin ekonomik kazanç olduğu yönünde artan bir rahatsızlık var. Mesela İran Devlet Televizyonu'ndaki bir programda yapılan şu yorumlara kulak verelim.
Because it's not just about Iran now.
Yeah.
It's no longer about, it's gone beyond that.
Well, it's global. This is about the world. This is about the world.
It has always been global, but now it is proven beyond any reasonable doubt for anyone who might still have an ounce of doubt that the United States is governed by madmen, madmen who have no regard for anyone, not even citizens in the United States.
Yeah. Right.
Yılın başında Kremlin'de bir araya gelen Putin ve İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan, Amerika öncülüğündeki dünya düzenine karşı ortaklıklarını stratejik bir anlaşmayla taçlandırmıştı. Ancak İsrail ve Amerika'nın son hava saldırılarıyla tansiyon zirveye çıkarken, Tahran kendini bu ortaklığın gölgesinde savunmasız bir halde buldu.
Putin, İran Dışişleri Bakanı Arakçi ile yaptığı görüşmede İsrail'in saldırılarını kınamıştı ama askeri destekten hiç de bahsetmemişti. Aksine çıkış yolunu bu durumdan nasıl çıkılabilir birlikte düşünelim diyerek aramıştı. Aslında bu ifadeler Tahran'ın beklediği askeri dayanışmanın yerini sadece diplomatik temennilere bıraktığını gösteriyordu. Oysa sahada işler göründüğünden daha sert geçiyordu. İran yönetimi hayati tehlikeyle karşı karşıya kalmıştı. İsrail'in hava saldırıları, Amerika'nın müdahalesi ve Trump'ın rejim değişikliği çağrıları Tahran'ı köşeye sıkıştırdı. Bu süreçte en çok güvendiği müttefiklerden biri olan Rusya'dansa askeri destek gelmedi. Bu tablo İran'ın beklediği türden bir dayanışma göremediğini resmen ortaya koyuyor. Oysa Suriye'de Esed rejimini birlikte ayakta tutmuşlar. Daha önce de bahsettiğim gibi Ukrayna Savaşı'nda İran Rusya'ya mühimmat ve binlerce İHA göndermişti. Fakat Tahran ağır saldırılar altındayken Moskova yalnızca izlemekle yetindi diyebiliriz. Rusya aynı zamanda rejim devrilirse veya Hamaney suikaste uğrarsa kötü sonuçları olur demekle kalıyor. Yani bu sessizliği mevcut stratejik ortaklığın kriz anında ne kadar sürdürülebilir olduğunu resmen sorgulatıyor. Katar Üniversitesi'nden Nikolay Koshanov'a göre İran Amerika'ya karşı misillemede Rusya'dan destek isteyebilir ama Moskova buna asla yanaşmaz. Zaten öyle de oldu. İran Dışişleri Bakanlığı sözcüsü o günlerde stratejik anlaşmaya dayanarak Rusya'dan net beklentilere sahip olduklarını söylemişti. Fakat hala Ukrayna'ya karşı savaşan ve Batı yaptırımlarına açık hale gelen Rusya, İran için savaş riskine girme niyetinde değil. Üstelik İsrail'le inişli çıkışlı ilişkilerini ve Trump'la olan bağlarını da korumak istiyor. İran için bu tavır ne yeni ne de şaşırtıcı. 7 Ekim'den sonra Tahran, Rusya'dan Su-35 savaş uçakları, Mi-28 Taarruz helikopterleri, S-400 hava savunma sistemleri ve eğitim jetleri siparişi verdiğini duyurdu. Ama eline geçen sadece Yak-130 eğitim uçakları oldu. Geçtiğimiz yıl İsrail, İran'ın elindeki Rus yapımı S-300 hava savunma sistemlerini imha etti. Zaten bu durum İsrail'in yakın zamanda İran'da elini kolunu sallayarak hava saldırıları düzenlemesinin önünü açtı. Rusya ise S-300'lerin vurulduğu tarihten bu yana aylar geçmesine rağmen yenilerini göndermedi. Son görüşmede Arakçi, Putin'den hem yeni hava savunma sistemleri hem de nükleer enerji altyapısının yeniden inşası için destek istedi. Peki Putin'in buna cevabı ne oldu? İran'ın Rus silahlarına olan ilgisinin azaldığını ve İran'ın yeni bir talepte bulunmadığını söyledi. Ve böylece Tahran, kriz anında müttefiklerinin ne kadar mesafeli olabileceğini bir kez daha görmüş oldu. İran, Rusya'nın yardımına en çok ihtiyaç duyduğu anda yalnız kaldı. Ama Kremlin'in yalnız bıraktığı ilk ortak onlar değil. 2020 ve 2023'te Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'da Ermenistan'a ağır darbeler indirdiği dönemlerde Rusya'nın Ermenistan'la karşılıklı savunma anlaşması olmasına rağmen tek kurşun bile sıkmaya eli gitmemesi hala hafızalarda. O gün başlayan kopuş Erivan'ın yüzünü batıya çevirmesiyle sonuçlandı.
Benzer bir tablo geçen yıl Suriye'de yaşandı. Beşar Esed devrilince Putin'in tek teklifi sığınma oldu. GZT olarak Esed'in son anlarını, Suriye'den Rusya'ya kaçışını 3 boyutlu modelleme ile daha önce anlatmıştık. O günlerde yaşananları merak ediyorsanız videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi hafızaları bir tazeleyelim. Muhaliflerin Esed rejimiyle yaptığı savaş sürecinde Moskova, hava savunma sistemlerini Suriye'ye konuşlandırmıştı. Ama aynı Rusya, İsrail'in Suriye içindeki İran milislerine yönelik saldırılarına göz yumdu. Üstelik savunma sistemlerini bile genel olarak devreye sokmadı. Tahran ortak çıkarlar nedeniyle bu tavra sessiz kaldı. Ama sahada yaşananlar Rusya'nın tutumunu çoktan sorgulatmaya başlamıştı. Bugün de İran'a askeri destek vermek yerine ortalığı yatıştırma teklifinde bulunuyor. Hatta Trump geçen hafta Putin'in arabuluculuk teklif ettiğini öne sürüp resmen Putin'i alaya aldı. Bakın ne dedi.
Russia, Ukraine is so stupid. Would have never happened if I was president. You guys agree with that, right? Would have never happened if I was president. Putin would have never done it. And I spoke to him yesterday, and I said, he actually offered to help mediate. I said, do me a favor. Mediate your own. Let's mediate Russia <laughs> first, okay? I said, Vladimir, let's mediate Russia first. You can worry about this later.
Putin ise arabuluculuk aramadıklarını açıklamıştı.
С нашим участием мы ни в коем случае, я хочу даже обратить на это внимание, мы не стремимся к посредничеству, мы просто предлагаем идеи. И если они, значит, будут оказаться привлекательными для обеих стран, мы будем этому только рады.
İran içinse askeri yardım alamadığı bu tablo karanlık bir geleceğe işaret ediyor. Daha da yalnızlaşmak ve Rusya ile Çin'e daha fazla bağımlı hale gelmek. Stockholm Ekonomi Okulu'ndan Tino Sanandaji, İran'da yaygın bir eleştiriye dikkat çekiyor. Rusya ve Çin gerçek müttefik değil. İran'ın yalnızlığını ucuz kaynaklara ulaşmak için kullanıyorlar. Sattıkları silahlar ya kalitesiz ya da doğru düzgün teslim edilmiyor. Öte yandan savaşın petrol fiyatlarını artırma ihtimali de Rusya'nın işine geldi. Zira kısa orta vadeli petrol fiyat artışı Rusya'ya döviz ve manevra alanı kazandırır. Ancak kazancın kalıcı olup olmayacağı, Batı'nın fiyat tavanını ne kadar sıkı uygulayacağı, İran'ın ayakta kalıp kalmayacağı, yüksek fiyatların talebi bozup bozmayacağı gibi değişkenlere de bağlı. Fakat Rusya halen bir savaşın ortasında. Bunun da farkında olmak gerek. Moskova açısından İran'a gönderilecek her yeni silah sistemi Ukrayna cephesinden eksilecek bir kaynak anlamına geliyor. Rus ordusu baharın sonu ve yazın başıyla birlikte Ukrayna'da taarruz temposunu artırmış durumda. Yani Moskova özellikle son 3 yıldır tüm dikkatini Ukrayna'daki savaşa odaklamışken Orta Doğu'da doğrudan bir çatışmaya sürüklenmekten çekiniyor.
Ayrıca İran'a askeri yardım sağlamak Moskova'nın Amerika ile kurmaya çalıştığı hassas diplomatik dengeleri bozabilir. İran'la Rusya arasında imzalanan stratejik ortaklık anlaşması da Moskova'yı Tahran'a doğrudan savunma desteği vermeye mecbur bırakmıyor. Öte yandan İran'da rejim değişikliği ihtimali Rusya için en büyük tehditlerden biri. Bu hedef artık İsrail için de açıkça dile getiriliyor. Eğer bu bir gün gerçekleşirse ve yeni gelen yönetim mevcuttan çok daha farklı bir dünya görüşüne sahip olursa, Moskova Esed rejiminin çöküşünden sonra Orta Doğu'daki önemli müttefiklerinden birini daha kaybetmiş olacak. Üstelik bu yalnızca bölgesel değil, küresel strateji açısından da büyük bir kayıp anlamına gelir. Putin geçtiğimiz günlerde yaptığı konuşmada hem İran'ın barışçıl nükleer faaliyetler yürütme hakkının hem de İsrail'in koşulsuz güvenlik talebinin gözetilmesi gerektiğini ifade etti. Yani Moskova iki tarafın da çıkarlarını bir arada dengeleme arayışında. Peki ya Çin bu işin neresinde? İsrail'in saldırılarının ardından gözler Tahran'ın uzun süredir dostu olan Pekin'e çevrildi. Zira en yakın ortaklarından biri bombalanıyordu. Çin tepkisini geciktirmedi ama en azından sözlü olarak. Olaylardan hemen sonra Dışişleri Bakanı Wang Yi, İranlı mevkidaşı Arakçi ile görüştü. Görüşmede belirtilen şey İsrail'in İran'ın egemenliği, güvenliği ve toprak bütünlüğünü ihlal etmesini açıkça kınanmasıydı. Çin tarafı saldırıları kınasa da alışıldık diplomatik kalıpları tekrarlayıp durdu. Mesela gerilimi azaltalım, diyalog kuralım gibi. Fakat somut bir destek sağlamadı. Aslında Amerika'ya meydan okuyan küresel bir güç olma iddiasında. Dünya siyasetinde daha etkili bir aktör olmak istiyor. Mevcut düzenden beslenip alternatif bir dünya inşa etme arayışında. İran da bu konuda önemli bir aktör. Çin'in Kuşak ve Yol Girişimi projesi açısından stratejik bir halkayı temsil ediyor. Ayrıca 2023'te Rusya ve Çin öncülüğündeki Şangay İşbirliği Örgütü'ne de tam üye oldu. Hatta bu yıl Umman Körfezi'nde düzenlenen Deniz Güvenliği Kuşağı 2025 tatbikatında Çin ve Rusya ile birlikte ortak askeri tatbikatlara katıldı. Tüm bunlara rağmen mevcut süreçte İran'a askeri destek vermeyi ya da doğrudan müdahil olmayı reddetti diyebiliriz. İsrail'e karşı da ne yaptırım tehdidi var ortada, ne askeri bir caydırıcılık, ne de sahada derinden hissedilen bir diplomatik baskı. Sadece Tahran'ı sakinleştirmeye, Amerika'yı provoke etmemeye ve İsrail'le ilişkileri kötüleştirmemeye dönük dengeli cümleler sarf ediliyor. Rand Düşünce Kuruluşu'ndan Çin uzmanı Jude Blanket'e göre Pekin'in ne diplomatik kapasitesi ne de bu kadar hızlı gelişen ve patlamaya hazır bir ortamı yönetme cesareti var. Bu yüzden Çin ölçülü ve temkinli bir aktör olarak kalmayı tercih ediyor. Nankin Üniversitesi'nden Uluslararası İlişkiler Profesörü Zhu Feng'e göre Çin'in asıl kaygısı ekonomik istikrar. Orta Doğu'daki her türlü istikrarsızlık Çin'in ticaret ve enerji güvenliğini tehdit ediyor. Bu nedenle İran-İsrail çatışması Pekin için büyük bir risk. İran parlamentosunun Hürmüz Boğazı'nı kapatma önerisi gündeme geldiğinde Çin buna hemen karşı çıktı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Guo Jiakun, Bölgesel çatışmaların küresel ekonomiye zarar vermemesi için uluslararası toplumun devreye girmesi gerektiğini vurguladı. 2024 tarihli Amerika Enerji Bakanlığı raporuna göre İran'ın ihraç ettiği petrolün %80'i ila %90'ı Çin'e gidiyor. Bu da yaklaşık 1,2 milyon varil demek. Çin'in sanayi üretimini sürdürebilmesi için bu enerji akışına ciddi şekilde ihtiyacı var. Petrol de zaten Hürmüz'den geçiyor. Yani Çin'in Orta Doğu'daki ayak izi ticari, askeri değil. Çin'in çatışmalarda tarafsız kalma eğilimi bugüne dek istikrar öncelikli dış politika yaklaşımıyla açıklanıyordu. Pekin yönetimi sıcak çatışmaların uzağında durarak küresel krizleri mümkün olduğunca diyalogla yönetmeye çalıştı. Ancak dünyadaki olası çatışma senaryoları bu yaklaşımın sürdürülebilirliğini sorgulatmaya başladı. Zira Çin'in ileride benzer bir güvenlik krizine sürüklenmesi durumunda kendi müttefiklerinden destek talep etmesi kaçınılmaz görünüyor. Sonuç olarak yıllardır stratejik ortaklık kurduğu Çin ve Rusya, İran vurulurken sahada yoktu. Bu savaş İran'a acı bir gerçeği bir kez daha hatırlattı: yalnızlık. Rusya ve Çin'in bekle ve gör stratejisi uygulamış olabileceği gündeme gelse de söz konusu saldırılar İran'ı bir hayli geriletti. Ancak bilincinde olunması gereken Rusya ve Çin her ne kadar savaş sırasında askeri destek çıkmasa da bugüne kadar İran'a hem silah hem de teknoloji transferi yaptılar. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün raporuna göre son 10 yılda İran'a silah sağlayan başlıca ülke Rusya oldu. Ayrıca yakın zamanda çıkan bir habere göre İran, Çin'den binlerce ton füze yakıtı siparişi verdi. Malzeme ise amonyum perklorat. Bu madde katı yakıtlı balistik füzelerde kullanılan en kritik bileşenlerden biri. İran'a ulaşacak miktar yüzlerce kısa menzilli füzeyi çalıştırmaya yetecek düzeyde. Öte yandan İsrail'in müttefiği Amerika ise tümüyle Tel Aviv'in arkasında durdu. Washington bu tabloyla bölgedeki diğer ülkelere de şunu gösteriyor: Amerika ile karşı karşıya gelmenin bedeli oldukça ağır. Aslında sadece Rusya ve Çin'e yüklenmemek gerekli. İşin bir de İran boyutu var. Bunca zaman nükleere yüklendi. Bu da uluslararası alanda tecrite uğramasına neden oldu. Böylece ülke kolektif bir güvenlik mimarisi oluşturmaktan eksik kaldı. Aynı zamanda balistik füze ve İHA'lara ciddi yatırım yaptılar. Ancak hava kuvvetlerini ihmal ettiler. Geliştirdikleri yerli uçaklar daha çok birer vitrin ürünüydü. Balistik füzelere yapılan yatırımın sebebi daha çok bu tür füzelerin durdurulmasının savaş uçaklarına kıyasla daha zor olmasından kaynaklanıyordu. Uçaklarla İsrail'e kadar ulaşma riskine girmediler. Zira oraya kadar bile varamayabilirlerdi. Yani İran'ın yaşadığı son kriz süreci stratejik ortaklıkların sahada ne kadar karşılık bulduğunu yeniden tartışmaya açtı. Rusya ve Çin askeri angajman yerine diplomatik söylem ve ekonomik çıkarlarını öncelemeyi seçerken İran sahada tek başına kaldı. Yaşananlar İran'ın güvenlik mimarisi ve dış politika stratejisinde yeni sorgulamaları beraberinde getirebilir.
Savaş İran'ın kapısını çaldığında gözler hemen müttefiklerine çevrildi. Yıllardır stratejik ortaklık vurgusu yapan dostlardan, özellikle de Rusya'dan bir adım bekleniyordu. Ama Kremlin'den gelen yanıt Tahran'daki beklentileri karşılamaktan uzaktı. Putin, İran'ın beklediği askeri desteğe değil,